Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. 1 dolar TL, gram altın, ons altın ve borsa değerlendirmesiyle yine beraberiz. Çok önemli bir haftaya giriyoruz arkadaşlar. 26'sında FED toplantısı var, faiz kararını açıklayacak. 27'sinde Perşembe günü de Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası enflasyon raporu yayınlanacak ve burada ilk defa Merkez Bankası Başkanımız Sayın Gaye Erkan'ın konuşmasını, değerlendirmesini dinleyeceğiz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza destek olmak adına videomuzu beğenir, abone değilseniz abone de olursanız bizi çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Sizlerin beğenileriyle, aboneliklerinizle büyüyoruz. Şimdiden teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, isterseniz dolar TL ile videomuza başlayalım. Dolar TL kurunda yine değişen bir şey yok arkadaşlar. Uzun bir süredir 26.95 seviyesinde dolar TL kuru devam ediyor. Bu ne zamana kadar devam edecek? Bu sürdürülebilir mi? Buna bir bakalım isterseniz. Gerçekten Merkez Bankası'nın ya da Merkez Bankası demeyelim bu aralar, çünkü KKM dönüşleri için kamu bankalarının bir likidite sağladığı söyleniyordu. Böyle söyleyelim isterseniz, kamu bankalarının piyasaya likidite sağlaması nedeniyle uzun bir süredir 26.95'lerde devam ediyor kur. Bu kur dediğim gibi ne zamana kadar sürecek? Çünkü ihracatçı bir süre sonra bundan rahatsız olacak. Biliyorsunuz neden rahatsız olacak arkadaşlar? Çünkü dış pazarla rekabet edemiyor. Getirdiği döviziyle iç pazarda yeni üretim yapmak için artan maliyetlerini karşılayamıyor. Bu yüzden dolar TL kurunun bir adım daha yukarıya gitmesi gerekiyor. Bunun için bir çalışma var mı? Evet, muhtemelen bir çalışma var. Çünkü içeride enflasyon oldukça yukarı seviyelere gitmiş durumda. Bunun nedenlerini her zaman açıklıyoruz. İsterseniz kısaca bir daha söyleyelim. Ücretlerdeki artış, %35'lik dövizdeki devalüasyonun enflasyon geçişkenliği, akaryakıt zamları ki bu akaryakıt zammı biliyorsunuz her şeye etki ediyor arkadaşlar. Üretim alanında, nakliye alanında, enerji alanında aklınıza neresi geliyorsa burada enflasyonu körükleyen en önemli unsurlardan bir tanesi. İşte bunlar enflasyonu körüklüyor. Enflasyon artıyor. Yıl sonu beklentisi ekonomistler değerlendiriyorlar ve diyorlar ki 60 ve üzerinde bir yıl sonu enflasyonu olacak. Şimdi zaten biliyorsunuz 27'sinde az önce de dediğim gibi Merkez Bankası'nın değerlendirmesi olacak. Enflasyon beklentisini açıklayacak Sayın Gaye Erkan. Burada biz piyasaya Merkez Bankası'nın bakışını göreceğiz. Yani nasıl bir açıklama olacak? Bunun gerçekçiliği tartışılır mı olacak? Yoksa gerçekten öngörülebilir bir açıklama mı gelecek Merkez Bankası tarafından? Bu da piyasalarda beklentileri bir yönde algıları, beklentileri bir yönde değiştirebilecek bir söylem olacak. Bunu bekleyeceğiz arkadaşlar. Fakat her ne olursa olsun dolar TL kuru 26.95 seviyesinde kalmayacak bu açıklamadan sonra. Bana sorarsanız muhtemelen 28 üzerinde, 28-28.50 üzerine taşınacak bir dolar TL kuru göreceğiz bu toplantıdan sonra. Çünkü gerçekten ihracat durma aşamasına gelecek. Durma aşamasına gelmese de çok büyük kan kaybı olacak ve bu da cari açığın büyümesindeki en büyük etkenlerden biri olarak karşımıza çıkacak ki ekonomi yönetimi bunu istemeyecektir. Peki dolar TL kurunda yıl sonu beklentimiz nedir? Arkadaşlar kısa vadede 28.30 seviyesi, bu seviyenin 28.30 seviyesinin de yılın son çeyreğine kadar sürebileceğini, adım adım kademeli olarak 30 seviyesine doğru geleceğini düşünüyorum. Daha sonra yılın kapanışı da ülkeye girebilecek olan yabancı sermayeye bağlı olarak 30-32 seviyesi arasında bir yerde kapatacağını düşünüyorum arkadaşlar, yatırım tavsiyesi olmadan.